Vaka sayıları elli beş bine dayandı. Yoğun bakımlar alarm veriyor. Hekimler hasta seçmek zorunda kalmaktan çok korkuyor. Can kayıplarında da yeni rekor kırılırken peki ama bu böyle ne kadar gidecek? Yeni önlemler gündemde mi sorularına yanıt aranıyor.
Sağlık sistemi böyle giderse bir süre sonra bunu kaldıramayacak pozisyona gelecek. Yoğun bakımlarda kritik eşik aşılmış durumda.
Korku büyüyor, virüs durdurulamıyor. Bir günde vaka sayısı yaklaşık beş bin kişi daha arttı, elli bini aştı.
Son tabloda bir günde elli dört bin yedi yüz kırk kişiye daha Covid on dokuz tanısı konuldu. Ölüm sayılarındaysa rekor kırıldı. iki yüz yetmiş altı kişi daha virüs yüzünden hayatını kaybederken hekimler hastalığı belirtisiz geçiren asemptomatik kişilerle ilgili çok endişeli.
Asemptomatiklerle beraber bu olgu sayılarının seksen yüz bine kadar dayanacağını görebiliriz.
Can kayıplarının daha da artmasından endişe ediliyor. Böyle giderse günlük beş yüz kayıp vereceğimiz günler yakın uyarısını yapıyor uzmanlar. Yoğun bakım yatakları da alarm veriyor.
Ramazan ayı içerisinde vaka sayılarını düşürmeye, insan hareketliliğini azaltmaya yönelik olarak alınabilecek tedbirlerin de gündeme geleceğini düşünüyorum.
Bilim Kurulu pazartesi günü toplanacak, Ramazan'da vaka sayılarını düşürmeye dönük ek tedbirleri masaya yatıracak. Son sözü ise Cumhurbaşkanı Erdoğan söyleyecek. Mutasyonlu virüsün bulaştırıcılık süresinin on üç buçuk güne çıktığı araştırmalarla ortaya konarken Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'dan da yeni öneri geldi.
Hastalığı geçirenlere on günde işe başlatıyoruz. Eğer on dört gün kadar bulaştırıyorlarsa bunlar, bu süreyi değiştirmek lazım.